Sabahları işe giderken sizi motive eden şey nedir?
İnanır mısın? Bir gün rahat edemez oldum ya.
Gün içerisinde yapacağım ameliyatlar motive eder. Ameliyatım yoksa bir omzum genelde düşer.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Kendime gelemiyorum. İşe gitmek istemiyorum.
Beni sanırım motive eden şey tabii ki ameliyatlar ama tabii ki aile bağları, çıkarkenki bir gülümseme, iyi dilekler, annemin duası her zaman için motive eder.
Diyelim ki o gün yoğun geçti. Çok stresli ve yoğun geçti. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Sizi ne dinlendirir? Sessizlik mi? Müzik mi? Maç mı? Ya da sohbet mi?
Kanepeye uzanmak, salondaki kanepeye uzanmak beni şarj eder.
<laughs>
İster sessiz olsun, ister gürültülü olsun, ister televizyon izleyeyim. O kanepeye uzanılacak.
Ya bu gerçekten samimi cevap. <laughs> Evet.
Uzanılacak.
Defalarca söyledim sana. Senin yanındayım ben. Başka hiçbir yere gitmeyeceğim.
Peki sizi en çok mutlu eden en küçük şey de olabilir. Bu nedir? En çok mutlu eden şey sizi. Bu beni gerçekten mutlu ediyor dediğiniz şey.
Güzel bir soru. Yani sanırım ben ve ailemin sağlığı, sağlıklı olmak yeterli bence.